Ebrar, Ebrar. Neredesin?
Az geldim.
Ha, askerlerin yanında mısın?
Evet. Burada.
Ne yapıyor burada askerler?
Po yapıyor.
Po mu?
Evet.
<laughs> To mu yapıyor bunlar?
Po po. Hatta po yapıyorlar.
<laughs> Gördün mü anneciğim, bunlar vatanımızı kurtarmak için savaşan askerler. Bunlar savaşırken ölmüşler, biliyor musun? Şehit olmuşlar.
Ne?
Onlar sayesinde çok rahat yaşıyoruz, değil mi?
Evet.
Evet. Onlara minnet...
Ama onlar olacak.
Evet, maketini yapmışlar.
Elle. Elle mi sen?
Dokunabilirsin.
Hayır ya.
Gördün mü, maketini yapmışlar.
Ben beraber. Ben de beraber.
Tam birlikte dokunabiliriz.
Gözümle.
Tamam, dokunalım. Hadi.
Gel sen de.
Geliyorum.
Gel gel gel.
Ben dokundum bak. Gördün mü? Ama çok dokunursak sanki devrilecek gibi duruyor.